İyi günler sevgili dinleyenlerim. Ben Ayşegül Akbay. 14 Mayıs 2025 günü yeniden sizlerle birlikteyim. 4 Soru 15 Dakika programıyla. Şimdi sorularımıza cevap vermeye birer birer başlıyoruz. İlk sorumuz şöyle. Türkiye'de 40 yıldır düzenlediği hain saldırılarda binlerce kişiyi şehit eden ve yaralayan terör örgütü PKK silah bıraktı. PKK, "Çalışmaları sonlandırdık, herkesi barış sürecine katılmaya çağırıyoruz" dedi. PKK'nın silah bırakması ile ilgili görüşleriniz nelerdir? Silah bırakma neden bu kadar kolay oldu? Daha önce neden sonuç alınamadı? Süreçte sabote olabilecek bir unsur var mı ve başarısızlık ihtimali görüyor musunuz? PKK'nın silah bırakması Türkiye Cumhuriyeti tarihinde son derece kritik ve potansiyel olarak dönüştürücü bir gelişmedir. Bu tarz çatışmaların sona ermesi her zaman derin siyasal, toplumsal ve uluslararası dinamiklere dayanır. Bu bağlamda değerlendirmek gerekirse silah bırakma neden bu kadar kolay oldu sorusuna bakalım. Kolay gibi görünse de bu karar büyük olasılıkla uzun süren diplomatik, istihbari ve bölgesel gelişmelerin bir sonucu. Bazı muhtemel nedenler şunlar olabilir. Öncelikle uluslararası baskı ve meşruiyet kaybı. PKK son yıllarda uluslararası arenada daha fazla baskı görmeye başladı. ABD ve AB başta olmak üzere birçok ülke terör listesinde kalmaya devam etti. YPG üzerinden elde ettiği bölgesel etki de zayıfladı. Ötesinde Türkiye'nin askeri ve teknolojik üstünlüğü söz konusu. Özellikle İHA, SİHA teknolojileri ve sınır ötesi operasyonlar örgütün eylem kabiliyetini ciddi şekilde sınırladı. Lojistik hatalar, lider kadro ve üst bölgeleri ciddi kayıplar yaşadı. Üçüncü olarak toplumsal ve Kürt kamuoyunun desteğinde erozyon oluşması. Kürt vatandaşların çoğu şiddetten uzak, siyasi çözüm isteyen bir çizgiye kaydı. HDP'nin legal siyasette varlık göstermesiyle örgüt içindeki meşruiyet de sorgulanır hale geldi. Ve nihayet bölgesel değişimler, Irak ve Suriye'deki durum, İran'ın pozisyonu, ABD'nin Orta Doğu'daki öncelik değişimi gibi etkenler PKK'nın manevra alanını daralttı. Peki daha önce neden sonuç alınamadı? Daha önceki çözüm süreçleri 2013-2015 süreci şu nedenlerle başarısız oldu. Güvensizlik, taraflar arasında karşılıklı güvensizlik ve şeffaflık eksikliği vardı.
Süreç yönetimi, resmi bir hukuki çerçeve oluşturulmadı, halkla doğrudan iletişim kurulamadı. Provokasyonlar süreç hem içeriden hem dışarıdan sabotajlara açıktı, saldırılar ve provokatif açıklamalar oldu. Çift yönlü adımların eksikliği vardı, silah bırakma ve demokratik reformlar paralel ilerlemedi. Süreç sabote edilebilir mi? Başarısızlık ihtimali var mı? Evet, her zaman bir risk var. Bu riskleri artırabilecek unsurlarsa şunlar: derin yapıların ve dış aktörlerin provokasyonları, sahada yerel komutanlar arasında itaatsizlik, toplumun yeterince sürece dahil edilmemesi ve siyasi kutuplaşma ve seçim atmosferi gibi iç dinamikler. Sonuç olarak PKK'nın silah bırakması Türkiye için tarihi bir fırsattır. Bu sürecin kalıcı barışa evrilmesi için şeffaflık, toplumsal katılım, siyasi irade ve hukuki güvence gerekir. Unutulmamalıdır ki sadece silahların susması değil, zihinlerin de barışması gereklidir. Bu fırsat doğru değerlendirilirse bölgedeki tüm halklar için umut verici bir dönemin başlangıcı olabilir. İkinci sorumuz şöyle. Eski AKP milletvekili Şamil Tayyar, PKK'nın silah bırakma kararının ardından katıldığı bir televizyon canlı yayınında sürecin başarıya ulaşması halinde DEM Parti'nin Cumhur İttifakı'nın dördüncü bileşeni olabileceğini iddia etti. Böyle bir ihtimal görüyor musunuz? Cumhur İttifakı'na oy verenler bunu kabullenir mi? Şamil Tayyar'ın iddiası siyasi açıdan son derece çarpıcı ve tartışmalı bir senaryo ortaya koyuyor. Bu iddiayı ve olası etkilerini analiz ederken hem siyasi gerçekliklere hem de seçmen psikolojisine dikkat etmek gerekir. Öncelikle DEM Parti'nin Cumhur İttifakı'na katılma ihtimali gerçekçi mi? Kısa vadede çok düşük. DEM Parti'nin ideolojik çizgisi, tabanının talepleri ve mevcut siyasi pozisyonu göz önüne alındığında Cumhur İttifakı ile açık bir siyasi ortaklık kurması bugünkü koşullarda oldukça uzak bir ihtimaldir. DEM Parti'nin söylemleri, demokrasi, yerel yönetimlerin güçlendirilmesi ve Kürt meselesinde çözüm odaklı politikalarla çerçevelenmiş durumda. Cumhur İttifakı ise merkeziyetçi ve güvenlik odaklı bir yaklaşım benimsemiş durumda. Ancak eğer gerçekten kalıcı bir barış süreci başlatılır, anayasal reformlar konuşulursa, PKK'nın silah bırakması güven tesis ederse, geçmişte imkansız görülen ittifakların mümkün hale gelmesi teorik olarak mümkündür. Siyasette asla dememek gerekir. Özellikle Erdoğan'ın geçmişteki pragmatik adımları göz önüne alındığında. Cumhur İttifakı seçmeni bunu kabullenir mi? Genel eğilim büyük bir dirençle karşılanır. AK Parti ve MHP seçmeni büyük ölçüde milliyetçi muhafazakar çizgide.
Bu seçmen grubu için PKK terör kimliğiyle özdeşleşmiş durumda ve DEM Parti de bu algıyla ilişkilendiriliyor. Dolayısıyla böyle bir ittifak söylemi seçmen nezdinde ciddi bir kimlik ve güven krizi doğurabilir. Ancak şunlar da etkili olur. Barış süreci başarıyla yürütülürse, DEM Parti net ve açık bir şekilde şiddetle bağını reddeder ve Türkiye'nin bütünlüğünü savunan bir pozisyon alırsa, Cumhurbaşkanı Erdoğan bunu iyi anlatır ve süreci milli birlik çerçevesinde sunarsa belki küçük bir seçmen kesimi ikna edilebilir. Ancak MHP tabanı buna çok daha sert tepki verebilir ve Cumhur İttifakı'nın dağılma riskini de doğurabilir. Sonuç olarak DEM Parti'nin Cumhur İttifakı'na katılması bugünkü koşullarda çok düşük bir ihtimaldir. Ancak silahların susması ve barış ortamı pekişirse siyasette yeni denklemler kurulabilir. Buna rağmen Cumhur İttifakı'nın mevcut seçmen profili böyle bir yakınlaşmayı kabullenmekte ciddi zorlanır ve bu durum siyasi maliyeti yüksek bir adım olur. Üçüncü sorumuz şöyle. Rusya-Ukrayna Savaşı'nda gözler barışın sağlanması için İstanbul'a kilitlendi. Rusya Devlet Başkanı Putin'in İstanbul'daki görüşmelerin yeniden başlatılması teklifiyle başlayan süreç, taraflardan gelen açıklamalarla belirsizliğini koruyor. Ukrayna Devlet Başkanı Zelenskiy yarın yani 15 Mayıs günü Ankara'da Cumhurbaşkanı Erdoğan ile görüşecek ve Putin'in de Türkiye'ye gelmesini umuyor. Rusya tarafından görüşmelere kimin katılacağına ilişkin ise açıklama gelmedi. Görüşmelere katılmak için İstanbul'a gelebileceğini söyleyen ABD Başkanı Trump ise görüşmelere Dışişleri Bakanı Rubio'nun katılacağını duyurdu. Bu görüşmelerden bir sonuç çıkar mı? Bir barış umudu görüyor musunuz? İstanbul'da yeniden gündeme gelen barış görüşmeleri hem sembolik hem de stratejik açıdan önemli bir dönemeç olabilir. Ancak bu süreçten gerçek bir sonuç çıkıp çıkmayacağı tarafların niyetlerine, sahadaki dengelere ve arabuluculuk mekanizmasının gücüne bağlı. Barış için olumlu işaretler var mı? Öncelikle Türkiye'nin arabuluculuğuna yeniden bir dönüş söz konusu. Türkiye savaşın ilk yılında önemli arabulucu rol üstlenmişti. Örneğin Tahıl Koridoru Anlaşması. İstanbul'un tekrar diplomasi sahnesine dönmesi tarafların savaş yorgunluğu yaşadığına ve diyaloğa alan açabileceğine işaret ediyor. İkinci olarak Putin'in teklif getirmesi söz konusu. Rusya'nın görüşme teklifinde bulunması sahadaki askeri hedeflerinin sınırlandığını ve uluslararası baskının arttığını düşündürüyor. Bu taktiksel bir zaman kazanma hamlesi de olabilir ancak yine de diplomasiyi dışlamadığını gösteriyor.
Üçüncü olarak Zelenski'nin Erdoğan'la görüşmeye açık olması söz konusu. Ukrayna tarafı genellikle diplomasiye daha sert yaklaşıyor. Zelenski'nin Erdoğan'la yüz yüze görüşmesi Türkiye'ye duyulan güveni ve barış ihtimaline açık kapı bırakıldığını gösteriyor. Ve dördüncü olarak ABD'nin sürece dahil olması söz konusu. Her ne kadar Trump İstanbul'a gelmeyecek olsa da Dışişleri Bakanı Marco Rubio'nun katılması görüşmelere ağırlık ve küresel meşruiyet kazandırabilir. Ancak engeller de büyük. Öncelikle tarafların barış için temel koşulları hala çok uzak. Ukrayna işgal edilen topraklardan Rusya'nın tamamen çekilmesini istiyor. Rusya ise Kırım ve Donbas bölgelerinin kendi kontrolünde kalmasını bir ön şart olarak sunuyor. İkinci olarak savaş halen sıcak ve aktif. Sahadaki çatışmalar devam ettiği sürece tarafların barış masasında taviz verme ihtimali çok düşük. Ve nihayet ABD, AB ve NATO içinde bölünmüşlük var. Trump ve Rubio'nun yaklaşımı ile Avrupa'daki bazı liderlerin Macron ve Scholz gibi yaklaşımları örtüşmeyebilir. Bu da Batı'nın barış sürecine homojen bir katkı vermesini engeller. Sonuç olarak İstanbul'daki görüşmeler gerçek bir barış anlaşması için değil, büyük ihtimalle ateşkes, esir takası, insani koridorlar ve tahıl koridorunun yeniden işler hale gelmesi gibi sınırlı ve teknik konular için fırsat yaratabilir. Bu da barışın ilk adımı olabilir. Barışın kendisi için umut var ama bu umut çok kırılgan henüz. Süreçte Erdoğan'ın liderliği, Türkiye'nin dengeli diplomatik pozisyonu ve ABD-Rusya arasında kurulacak örtük temaslar belirleyici olacak. Ve son sorumuz, dördüncü sorumuz. ABD, Çin'e uyguladığı %145 olan gümrük vergisini %30'a, Çin, ABD'ye uyguladığı %125'lik vergiyi %10'a indirdi. İndirimler 90 gün geçerli olacak. Çin ve ABD arasında ticaret müzakerelerinin sürdürülmesi için mekanizma kurulacak. Oysa ABD Başkanı Trump yüksek perdeden Çin'i tehdit etmişti. Başka ülkeleri de. Gelinen noktada öyle olmadı. Ayrıca Trump Orta Doğu turuna çıktı. ABD ile Suudi Arabistan arasında 142 milyar dolarlık silah anlaşması imzalandı. Anlaşma tarihteki en büyük silah anlaşması olarak kayda geçti. ABD Başkanı Donald Trump, Suudi Arabistan'da Suriye Devlet Başkanı Ahmet Şara ile de bir araya geldi. Trump ve Şara'nın buluşması ABD ve Suriye liderlerinin 25 yıl sonra gerçekleşen ilk görüşmesi oldu. Trump'ın bu hamlelerini nasıl değerlendirirsiniz? Donald Trump'ın son dönemde attığı diplomatik ve ekonomik adımlar, klasik dış politika ezberlerini zorlayan, agresif söylemlerin ardında pragmatik bir strateji barındıran bir çizgiyi yansıtıyor.
Görünürdeki çelişkiler, örneğin Çin'i tehdit ettikten sonra vergi indirimi, Suriye lideriyle görüşme gibi aslında pazarlıkçı diplomasi anlayışının bir sonucu olarak okunabilir. Şimdi şöyle birkaç maddeyle ayrıntılandıralım. İlk olarak Çin ile vergi indirimi ve müzakere mekanizması. Trump'ın Çin'i ekonomik anlamda baskı altına alma stratejisi ilk etapta sertti. Ancak %145'lik verginin %30'a düşürülmesi iki ülke ekonomisinin birbirine bağımlılığını yansıtıyor. Bu oranlar sadece Çin'i değil, Amerikan şirketlerini de vuruyordu. 90 günlük geçici indirim Trump'ın Çin'e bak taviz veriyorum ama sürelisin mesajıdır. Bu hem Çin'i masada tutar hem de iç kamuoyuna pes etmedim deme olanağı tanır. Müzakere mekanizması kurulması, ticaret savaşlarını sınırlı tutma ve kontrollü rekabet sürecine geçiş işareti olabilir. Trump için mesele sabit ilkeler değil, maksimum kazanım elde etmek olduğu için söylem ve eylem arasındaki farkı bu şekilde okumak gerekir. İkinci olarak Suudi Arabistan ile 142 milyar dolarlık silah anlaşmasına bakalım. Bu anlaşma birkaç yönden önemli. ABD sanayisi için devasa bir ekonomik kazanç. Trump önce Amerika politikası gereği bu tarz ticari başarıları iç politikada kullanıyor. Orta Doğu'daki nüfuz mücadelesinde İran'a karşı Suudi Arabistan'ın güçlendirilmesi aynı zamanda ABD'nin bölgedeki taşeron güvenlik stratejisinin de bir parçası. Anlaşmanın zamanlaması, petrol fiyatları, Yemen Savaşı ve İsrail eksenindeki dengeleri de etkileyebilir. Üçüncü olarak Trump-Şara görüşmesine bakalım. Suriye Devlet Başkanı Ahmet Şara ile yapılan görüşme 25 yıldan sonra ABD-Suriye arasında ilk doğrudan temas olduysa bu başlı başına diplomatik bir kırılmadır. Bu görüşme Suriye'nin Esad sonrası döneme geçişini mi simgeliyor? ABD'nin İran etkisini dengelemek için Şam'a yeni bir kanal mı açılıyor? Orta Doğu'da yeni bir denklem kuruluyor olabilir mi? Bu soruların henüz net cevabı yok ama Trump'ın bu adımı sürprizlere açık, alışılmadık bir diplomasi tarzı izlediğini gösteriyor. Sonuç olarak genel bir değerlendirme yapacak olursak, Trump'ın dış politikası öngörülemez gibi görünse de arkasında şu üç ilke bulunuyor. İlki, kısa vadeli kazancı odaklı pragmatizm. İkincisi, kazan kazan değil, ABD kazansın yaklaşımı. Ve üçüncüsü de sert söylemlerle pazarlık gücünü artırıp sonra geri adım atarak ödün verirken bile kazandıran lider imajı yaratma. Bu politika tarzı riskli ama zaman zaman sonuç veriyor. Ancak kalıcı barış ve uzun vadeli istikrar üretmesi daha zor. Değerli dinleyenlerim, bugün de 4 soruyu 15 dakikada bitirdik.
Ben Ayşegül Akbay, sizlere güzel bir hafta diliyorum. Gelecek hafta yeniden bu programda buluşmak üzere. Şimdilik hoşça kalın. Sevgiler, saygılar.